Merhaba arkadaşlar, Sağlıklı Hobiler. Bu videomda sizlere beta kaplarımda olsun, akvaryumlarımda olsun bu elde ettiğim sarı suyu nasıl elde ettiğimi göstereceğim. Sularım kirli değildir. Özellikle yapıyorum ben bunları, hazırlıyorum. Ne yapıyorum bunu elde etmek için? Bazı belli başlı kuru ağaç yapraklarını kullanıyorum. Tabii bunu araştırmalarım sonucu yaptım. Rastgele yapraklar kullanmıyorum. Ne işe yarıyor peki bu yaptığım şey? Balıkların mukoza tabakalarını koruyor. Sonra suyun çok olmasa da belli bir oranda pH'ını düşürüyor beta balıkları için. Beta balıkları doğal ortamlarında düşük pH'larda yaşadıkları için bir nebze de olsa pH'ını düşürüyor suyun. Sonra çiftleşmelerine etkili olduğu söyleniyor. Çiftleşmelerinde bayağı etkili olduğu söyleniyor. Ve suya daha doğal bir görünüm katıyor. Yani tabii zevk meselesi bu. Sevmeyenler de var, sevenler de var. Ben kullanıyorum. Yapmak şart mıdır? Şart değildir. Ama ben memnunum. Şöyle akvaryumum da mesela aynı şekilde sarımsıdır suyu, yumuşatılmış sudur. Tabii bunu sadece betalarda değil, farklı düşük pH isteyen balıkların sularında da kullanılabilir. Bu yaptığım şey. Şimdi neler kullanıyorum, oraya geçelim. Kullandığımı göstereyim. Şöyle kurumuş ceviz yaprağı var. Mesela ben hangi oranda kullandığımı da göstereceğim. Ona göre çıkardım biraz. Şuraya iki tane kuru ceviz yaprağı atıyorum buraya. Şöyle iki tane çınar yaprağı var. Kuru yine. Bir parça yine çınar yaprağı. Şurada meşe yaprakları var. Şöyle. Kaç tane? 4 tane kuru meşe yaprağı. Bunlar da yine bu yaprakların parçalanmış hali diyeyim. İçinde ekstradan yeni dünya yaprağı da var. Şöyle bundan da şöyle bir tutam alıyorum. Buraya atıyorum yine. Sonra neyim var? Ben bunları kendi dalından topladım, kuruttum. Selvi kozalağı. Şöyle iki tane de bundan atıyorum. Ekstradan burada kızıl ağaç kozalağı. Bundan da iki tane atacağım.
Şimdi yapacağımız işlemler ne olacak? Önce küçük böyle bir şeyde, tencerede bunları biraz kaynatacağım. Şöyle biraz daha koyalım buna. Şöyle ufak tutanlar. Aynen. Bunu önce bu tencerede bir kaynatacağım. Üzerinde varsa bakterisi, mikrobu olduğunu sanmıyorum ama yine önlem amaçlı bir kaynatacağım. Kaynadıktan sonra altını kısıp 5-10 dakika daha bekleteceğim. Sonra asıl işlemimize geçeceğiz. Arkadaşlar şu miktarda bir su koydum. Normal çeşmeden koydum bu suyu. Şimdi burada bu kaynayacak. Kaynadıktan sonra dediğim gibi 5-10 dakika altı kısık vaziyette biraz daha bekleyecek. Sonra bu suyu süzeceğiz. Süzdükten sonra bu yaprakları bu sefer daha büyük bir tencereye aktaracağım. Asıl işlemimiz bunda olacak. Şimdi kaynamaya başladı arkadaşlar. Bunun altını kısacağım. Şöyle bir 10 dakika falan böyle duracak. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum altını. Gayet yeterli miktarda oldu. Şimdi şöyle bir havlu yardımıyla, sıcak olur çünkü. Havlu yardımıyla alıyorum ve suyunu boşaltıyorum bunu. Şöyle süzgece. Evet. Biraz kaldı, onları toplarız. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey burada bunlar. Şimdi bunları bir tur bir yıkayalım şurada. Nasıl yapacağız? Bir dakika. Evet, şimdi bunu şöyle size de göstereyim. Şöyle bir güzel yıkayacağız. Varsa hala bir şey geçsin gitsin. Evet. Tamamdır. Şimdi bunları şöyle şu tenceremize aktarıyoruz. Hala var. Şunları da aktarayım. Evet, şu an yapraklarımız burada. Şimdi bunu da çeşme suyuyla dolduracağız. Ve bunu şimdi ocağımıza alalım.
Evet, şöyle. Şimdi tekrardan buranın altını yakıyoruz. Bunun kaynamasını bekliyoruz. Asıl kullanacağımız su bu olacak. Diğer suyu kullanmayacağız. Şimdi yaklaşık bir 20 dakika sonra falan bu suda 15-20 dakika sonra suda kaynamaya başlayacaktır. Arkadaşlar, kaynamaya başlıyor artık. Hatta kaynadı da denilebilir. Ağzına kadar olduğu için çok tutmayacağım. Altını kısacağım. Bunu şu anda mümkün olduğunca burada altı kısık vaziyette şöyle göstereyim, tutacağım. Yaklaşık bir saat falan tutacağım. Neden? Şimdi bu yaprakların içerisinde tanen dediğimiz bir madde var. O madde işte videonun başında söylediğim özellikleri sağlayan madde. Bu kuru yapraklar ne kadar bu sıcak suyun içerisinde durursa o kadar çok tanen salgılayacaklar. Yani bir saat yeterli olacaktır. Ben genellikle bir saat tutuyorum. Tabii buraya farklı şeyler kullanan da var. Daha iyi hatta katappa yaprağı kullananlar var. Tabii o çok daha iyi. Balıkların hatta sağlık açısından falan kuyruk kısmaları olsun falan katappa kullananlar var. Çok faydalıdır. Onu kullanabilirsiniz elde edebiliyorsanız. Ekstradan sisiyat dediğimiz kuru bir ot tarzı bir şey var. Yine onu da kullanabilirsiniz katappa ile beraber. Tabi onlar bunlara göre çok çok daha etkili. Ama şu an ben bunları elde ediyorum alternatif olarak. Çevremde bunlar var. O yüzden bunları kullanacağım. Şimdi bekletelim bunu. Hazır olduğunda tekrardan videoya geçeriz. Şimdi hazır arkadaşlar. Bir saat geçti. Hatta bir 10 dakika falan daha fazla. Bir saat 10 dakika falan sürdü. Ne yapacağım şimdi bunları? Bunları aktaracağım. Önce bir süzeceğim. Kavanozlarımızı aktardık. Bunda 2 litre, bunlar da birer litreden 4 litre. Şu anda yapraklarımızdan elde ettiğimiz su var. Peki ne yapacağız şimdi? Bu yaprakları ne yapacağız? Yaprakları ben şu an bunların içine atacağım tabi. Karideslere, salyangozlara yem olarak da kullanıyorum. Bu yaprak olsun, kızılçam kozalağı olsun. Bunları ekstradan karides ve salyangoz yemi olarak özellikle kozalağı karideslere çok sevdikleri bir yem, onlara veriyorum. Yaprakları da salyangozlara veriyorum. Ama şu an yaprakları var zaten. Şimdilik bunların içine koyacağım yaprakları.
Peki ne kadara ne kadar kullanıyorum? Her 20 litre suya ben 1 litre bundan döküyorum su değişimleri esnasında. Bunlar birkaç gün daha bekliyorlar böyle. Bakalım, şu parçaları çok koymayacağım. Gerek duymuyorum o kadara. Parçaları, bunları çöpe atacağım direkt. Çünkü süzme işlemi falan sıkıntı oluyor eklerken. Şu irileri yine atabilirim. Çok küçükler oluyor, bir de parçalanıyorlar, yumuşuyorlar burada. Evet. Dediğim gibi bunları her 20 litreye 1 litre düşecek şekilde koyuyorum ben sularıma. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese sağlıklı hobiler.